Ya derler yangın, koca bir aşk alev aldı, dert başa sardı. Ya derler aldı beni senden, taşlara taşlara çaldı. Ya derler yangın, koca bir aşk alev aldı, dert başa sardı. Ya derler aldı beni senden, taşlara taşlara çaldı. Evet, herkese merhaba. Bugün sizlere Manga'dan Yad Eller şarkısının akorlarını göstereceğim. Şarkı çok basit bir şarkı. Bu gitarı yeni başlayanlar biraz zorlanabilir. Bir akorda sadece. Bir akorda sadece. Bir akorda sadece. Ama onun dışında çok basit akorları var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geçelim isterseniz. Arkadaşlar hep aynı ritimde ilerliyor. Ritmi bir çalayım size. Zaten başta da izlediniz. Şu ritimde çalıyor. Hep bunu yapıyor. Nakaratta da şeyde de bakın şimdi bir sözünü söyleyeceğim. Her dönüşün bir umut oluyor. Yanlış çaldım. Doğru çaldım da şu biraz uzattım. Bir daha sözümü bir söyleyeyim. Zor bu sefer tam unutuyorken hapisten kaçtı keder. Anlasam onda ne vardı da bende yoktu yok mu? Bensiz bir yer. Dağılıyorum her gördüğümde daha beter. Bu sefer zindanlara mumlarlar oldum. Sözler böyle nakaratta da
Yadeller yangın, koca bir aşk alev aldı, dert.
ya derler yangın diye gidiyor arkadaşlar. Şimdi buradaki akorlarımız ne? A, M. A, M nasıl basılıyor? Birinci perdenin ikinci teline işaret parmağımızı koyuyoruz şu şekil. Sonra ikinci perdeye bir üstüne, yani alttan üçüncü tele yüzük parmağımızı koyuyoruz. Yine ikinci perdede onun üstüne de orta parmağımızı koyuyoruz. Sesimiz bu basit ve temel akorlardan biridir. Gitarı biliyorsunuz zaten, bunu biliyorsunuzdur. İki tane bunu böyle vuruyor. Yapıyor. Sonra G akoruna geçiyor. G akorun sesi Ses böyle bir şey. Bunun da basılışı şu şekil. Üçüncü perdede birinci tele basıyorsunuz. Sonra orta parmağımızla yine üçüncü telin en üst teline basıyoruz. Daha sonra ikinci perdede işaret parmağımızla da böyle. Ve dolayısıyla şu şekil bir şey oluşuyor. A, M. Buna alışmanız için böyle basıp çekip yapabilirsiniz. Ben çok alıştığım için kendim yapabiliyorum. G'de ben de bazen zorlanıyorum ama şu şekil bir akor bu da. Evet. Baştan o kısmı bir daha çalıyorum. İki kere. Bakın son akoru da göstereyim. D akoru arkadaşlar. D akoru da nasıl basılıyor? Hemen bunu da göstereyim. Bu A, M ve D çok temel akorlardır. G de temel akordur ama A, M ve D kadar değil arkadaşlar. Şimdi D'nin basılışını gösteriyorum size. İkinci perdeden birinci tele koyuyoruz. Daha sonra üçüncü perdeden alttan ikinci tele koyuyoruz. Daha sonra da ikinci perdeden yine üçüncü tele koyuyoruz. Şimdi çalınışın ritmini bir bu arada arkadaşlar böyle yaptık. D'ye geçti. Sonda, en sonda bakın şuraya bir parmağını serçe parmağımızı koyup çekiyoruz. Bakın bir dakika. Bakın. Bu şekilde bir şey yapıyoruz. Şimdi ritmi size gösteriyorum. Hep bu ritimle. Sadece akorlar değişiyor. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, pardon, aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Bu şekilde gidiyor. Şimdi arkadaşlar bir daha son kez çalıyorum.
Evet arkadaşlar, şarkımız böyleydi. Bu arada arkadaşlar size üzücü haberlerim var arkadaşlar. Arkadaşlar kanalım çalınmıştı biliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu kanalımın çalındığın için bütün videolarım silindi ama abonem arttı arkadaşlar. Şu an 79 aboneyiz. Şu an baktığınızda, şu an bu videoyu izleyen baktığınızda altta daha fazla abone görünebilirim ama şu an bu videoyu çektiğimde ben 79-80 aboneyimdir. Siz kanalımın çalınmasına rağmen, bütün videolarımın silinmesine rağmen siz bana destek oldunuz. Size çok teşekkür ederim. Yakında efsane güzel bir video gelecek. Videonun konusu Brawl Stars ile ilgili ve bu arada Brawl Stars'a yeni Colette karakteri geldi. O mükemmel videonun konusu Brawl Stars ile ilgili yeme içmeli bir şey ve efsane bir şey olacak arkadaşlar. Bence hemen kanala abone olun ve like atın arkadaşlar. Bu arada bu video tam 90 abone olunca gelecek arkadaşlar. Hemen o yüzden abone olarak ve like atarak desteğinizi gösterebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp kanala abone olmayı unutma. Bay bay.